İktidarın barolarla ilgili yasa değişikliği teklifine karşı savunma yürüyüşü kapsamında başkent Ankara'ya ulaşan avukatlar, kentin Eskişehir yolu girişinde polis engeliyle karşılaştı. Polis engeline avukatlar yurdun birçok yerinden tepki gösterdi. İstanbul'da Feyzioğlu istifa sloganları yükseldi. Baro başkanları yürüyüşlerinin sonlanmasına üç yüz metre kala polis tarafından durduruldu. Baro başkanları Türkiye'nin başkentine girme hakları olduğunu söylerken polis valilik izni yok dedi.
Karayolunda yürüyemezsin. Karayolunda yürüyemezsin.
Bu kadar sert olmak zorunda değil.
Geçme size, kanunlar uyun.
Bize geliyorsunuz sonra.
Başkan, çekin, çekin misin? Polat, Polat Balkan'ın şoförüyüm ben. Gönderirim size. Nereden? Polat Balkan. Gönderirim ben size.
Yaşasın bağımsız adalet. Özgür Türkiye.
Nasıl kanun savunma?
Özgür adalet. Ne yapıyorsunuz?
Kanunu çiğniyor.
Özgür adalet.
Dikkat dikkat. Polis konuşuyor.
Susmayacak. Savunma. Susmadı. Susmayacak.
Pandemi kurallarına uymak istiyoruz. Müsaade edin. Sayın Anonsçu Müdür Bey. Müsaade edin, sosyal kurallara uyalım.
Vurma! Vurma! Polis vurmaya başladı.
Vurma. Sen mi vuruyorsun ha? Sen mi vuruyorsun?
Hemen sicilini alalım.
Pandemi kurallarına uymak istiyoruz.
Dikkat dikkat. Polis konuşuyor. Eskisi
Ya kendi memleketimizde yürüyoruz. Ya saçmalamayın Allah aşkına, yeter artık ya. Ya nereye geçemiyoruz? Kendi ülkemin başkentine gireceğim ya. Çek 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 çek. Bu nedir ya?
Arkadaşlar gözaltı yapılan yerine yuva. Evet. Başka seçenek. Evet arkadaşlar, gözaltına alın, tamam.
Yasal hakkınızı kullanın. Ne yapıyorsun? Yasal hakkınızı kullanın.
Ya benim üstüme gelen yok. Ben kendi vatanımın başkentini istiyorum. Siz kendi
Gözaltı yapın arkadaşlar.
Hayır ya. Çok çok çok. Rezil oluyorsun ya. Böyle mi?
Şuna bak.
Şehir kapısından geçip Anıtkabir'e gitmek. Bakın buraya Ankara'ya gelen baro başkanlarımızla atamızı ziyarete gitmek istiyoruz. Buna müsaade edilmiyor şu anda. Buna müsaade. Düşünebiliyor musunuz? iki bin yirmi yılında insanların yürüyerek şehre girmesine ve Anıtkabir'e gitmesine müsaade edilmiyor şu anda.
Başkanım, gerekçe olarak ne söyleniyor?
Hiçbir gerekçe yok. Bunun çünkü gerekçesi olamaz arkadaşlar. Bu zaten anayasal bir hak. Bunun bir gerekçesi olamaz. Bunu, bunu reddetmenin bir yasal gerekçesi olma ihtimali dahi yok. Sadece valilik müsaade etmiyor deniliyor. Bu kadar. Yani herhangi bir gerekçe yok.
Toplu halde de tekli yürüyüşe de izin verilmiyor, öyle mi?
Şu anda buradayız işte, hiçbir şeye izin verilmiyor. Yani ne şehre girmemize ne Anıtkabir'e gitmemize tamamen kapatıldı şu anda bize kapılar. Meslektaşlarımızla birlikte baro başkanlarımıza değerlendirmesini yapacağız. Buradayız ama.
Öncesinde Ankara Valiliği ile görüşme olanağınız olmuş muydu? Yani bilgileri yok mu?
Valiliğe hayır yazılı olarak bildirdik tabii ki, e, bilgi verdik. E, bize herhangi bir yazılı red cevabı gelmedi. Çünkü e, altını çizerek söylüyorum, gelemez. Çünkü yazılı bir red cevabı açıkça anayasaya aykırı olur. De facto bir durum e, yaratıyorlar bu sebeple. Sokmuyoruz diyorlar. E, gerekçesini sorduğunuz zaman da gerekçesi yok. Valilik sokmadı dedi, biz de sokmuyoruz diyorlar. Şimdi modern, laik bir sosyal hukuk devletindeyiz. Anayasal olarak yürüyerek şuradan kapıdan şehre girmemiz dahi engelleniyor. E, buna artık biz bir hukuk devleti olduğumuzdan bahsedemeyeceğimizin herhalde en açık örneklerinden birisidir. Ancak şunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın burada çok sayıda baro başkanı var. Ee, ve onları Ankara'ya sokmayan tarihi bir gündür bugün. Onları kanunsuz bir tavırla engelleyerek, şiddet göstererek Ankara'ya, başkente sokmayan tarihe böyle şekilde geçecek çok kara bir günü yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Neden? Niçin? Yasa mı var? Engel mi var? Yok. Ne var? Diktatörlük var. Ne var? Reis var. Ne var? Saray var. Ne var? Onun talimatları var. Böyle bir alçaklığa talimat veren, uygulayan tüm unsurları buradan kınıyorum. Kim olursa olsun, ne olursa olsun. Bizim baro başkanlarımıza yumruk atmanın, saldırmanın kime, nesini anlatabiliriz? Neresinden tutarsınız? Bu ülkede hep birlikte yaşamıyoruz mu? Bu ülkeye hukuk, bu ülkede adalet hepimizin ihtiyacı değil mi? Peki savunmayı, onun en önemli unsurunu tekmelersen, tokatlarsan, yumruk atarsan Geriye ne kalır? Bu yapılan nedir? Bu yapılan eşkıyalıktır, haydutluktur, alçaklıktır, alçaklıktır. İşte bunun için buradayız. Şu anda hala baro başkanlarımız, altmışa yakın baro başkanı orada bekliyor. Biz de geldik bugün, bunu telin ediyoruz, kınıyoruz. Ben söyleyecek laf bulamıyorum. Daha ağır bir söz bulamıyorum. Onu hepiniz içinizden söyleyin, siz söyleyin o sözleri. Ben gerçekten bulamıyorum.